Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ortalıkta nasıl canlı yayın yapacağım diye dolanan arkadaşlarıma sevap işlemek için nasıl yapıldığını anlatacağım. Bunu yapma sebebim aslında, nasıl diyeyim, ortalıkta dolaşan ergenlerin "Sayın seyirciler, şimdi size nasıl anlatacağız" deyip sizinle daşak geçmesidir arkadaşlar. Bakalım. Instagram'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, sizde Instagram beta yazmaz arkadaşlar. Instagram beta yapacaksınız uygulamanızı. Nasıl yapacaksınız? Açacaksınız Instagram e, bölümünü Google Play'dan. Aşağı ineceksiniz. Burada bir tablo görüyorsunuz. Beta test kullanıcı, kullanıcısısınız diyor. Siz girince be, e, ayrıl kısmında katıl yazıyor. Katılacaksınız arkadaşlar. Yalnız Instagram'ınızı sileceksiniz. Tekrar yükleyeceksiniz. Katıl dedikten sonra bu uygulama için beta test kullanıcısı oldunuz, tebrikler yazısı çıkacak burada. Yalnız çıkmadan önce bir veya on dakika içinde beklemeniz gerekiyor. Lütfen bekleyiniz diye uyarı verecek zaten. Bu uygulama için beta test kullanıcısı oldunuz, tebrikler uyarısını aldıktan sonra yükleyeceksiniz. Zaten Instagram'ın yanında beta yazacak. Instagram'ınızı açacaksınız. Bu benim hesabım. Takip ederseniz sevinirim. Instagram'ınızı açacaksınız. Sonra artı işaretinden girdiğinizde altta live bölümünü göreceksiniz. Bu şekilde canlı yayına geçebilirsiniz. Yapamayan varsa yardımcı olabilirim arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Hadi eyvallah.